Önce biraz moralimiz yerine gelsin. Sevgililer günü yakın. Az kaldı, <laughs> sayılı gün var. Biraz alışveriş yapmak lazım sevdiğimize. Eğer 14 Şubat'ta hala birlikteysek, hala hayatımızdaysa en azından onu hatırladığımızı belli eden bir şey almak lazım. Ufacık bir hediye de mutlu edebilir sevdiğimizi. O ufacık hediyeler kaça satılıyor? Bugün tekrar mücevher fuarına gidiyoruz. Dün biraz göstermiştik ama muhabirimiz gitti olay yerine. Şöyle detaylı inceledi. Kim ne alıyor ona baktı. O haberi bir izleyelim.
14 Şubat güzel bir gün. Bütün herkesin yaşaması gereken bir gün. Bütün çiftlerin, bütün tabii ki maddi konuda bir şeylerin olması gerekiyor bugün yaşamak için.
Ben bir şeyler bekliyorum. En azından bir sürpriz yapabilir. Bir yemek mesela.
Aslında kadınlara hediye almak o kadar da zor değil çünkü kadınlar takı takmayı çok severler. Erkekler de bu yüzden daha çok kolyelere, küpelere, bileziklere yöneliyorlar. Özellikle de yeni modeller çok göz alıyor, göz alıyor göz almasına ama fiyatlarıyla da cep yakıyor. Halit Ünal'ın kız arkadaşı yok. O yüzden rahat.
Sadece fikir sahibi olmak için dolaşıyorum.
Siz aslında kârdasınız.
Evet, biraz kârdayım.
İnsan bekliyor yani. Burak Biricik de Sevgililer Günü hediyesini almış, pırlantalarla süslü bir beş taş diyoruz biz buna. Bayağı cömert davranmışsınız.
Olduğunca.
Halefi ise 25 yıllık evli ama ona hediye gelmiyor. İmitasyon da mı yok?
Maalesef. Gelinime düşünüyorum, kendime düşünüyorum.
Gelin dediğinde ortada hiçbir şey yok anne.
Olacak değil mi bir gün?
Yani
Vallahi küçük görümce şimdiden kızdı.
Size alan var mı ondan haber versen. Al nişanlını getir, öğrensin böyle güzel günleri, alışsın.
Birçok firma da 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel kampanyalar yaptı. İlla ki adı güzel kendi değerli bir şey almak istiyorum, pırlanta vermek istiyorum sevdiğime diyorsanız o zaman imdadınıza bu kolye yetişiyor. Çünkü gümüş ve altın kaplamalarla yapılmış bu kolyenin üzerinde 0.1 karat pırlanta var. Fiyatı ise 29 lira 90 kuruş. Bu indirimli pırlantaları Harbiye'deki mücevher fuarında bulabilirsiniz.
Şu an denediğinizi nereden aldığınızı hatırlıyor musunuz?
Tabii özel günlerde, özellikle de Sevgililer Günü'nde en çok esnafın yüzü gülüyor. Firmalar büyük cirolar yapıyor.
Satışların doruğa ulaştığı günlerdir.
Hediyenin büyüğü küçüğü olmaz, özenilmişi düşünülmüşü olur. Maksat yüz güldürmekse o gün, o zaman imitasyon ürünleri de alabilirsiniz. Örneğin bu yüzüklerden bir tanesi yalnızca 7,5 lira, diğeri ise 75 lira.
Boşuna masraf tabii.
29 liralık küçücük bir, hani pırlanta tozu mudur nedir bilmiyorum o. Küçücük bir hediye bile çok mutlu edebilir sevdiğinizi. Eğer gerçek insanı hayatınıza sokmuşsanız, gerçekten sevdiğiniz, gerçekten sevildiğiniz bir ilişki yaşıyorsanız diyeyim, ilişki doktoru gibi.